Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'ten muhteşem bir video klibi sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yazgı dizisinin başrol oyuncularının en güzel ve en özel görüntülerini, en muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En yeni yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.